İstanbul Üniversitesi e, Biyoloji Bölümünden e, bitirdim. E, aslında minyatür sanatına başlamam belki de fakülteyle birlikte başladı. E, zira biliyorsunuz e, İstanbul Üniversitesi tarihi yarımadada ve dolayısıyla ben mekansal olarak da e, bu kültüre maruz kaldım. görselliğiyle etkiledi açıkçası ve hani bu etkileiş de ortaokul yıllarına kadar da geriye gidiyor. Çünkü kitaplarımızın içerisinde minyatürler vardı. Beni çok etkilemişti. Tabii lise döneminde de aldığımız resim dersleri vardı ve orada oldukça başarılıydım. Yani bir şekilde de resim devam ediyordu aslında. Ciracı olarak minyatüre başlayışım aslında kurslarla ilgili, kurslarla birlikte başladı. Dolayısıyla aslında ben alaylı olarak başladım bu işe. Hani alaylı olmanın da aslında çok büyük artılarını gördüm. 7-8 sene kadar çeşitli kurumlardan bu işin cirasını öğrendim, kıymetli hocalardan. Ardından e, işin e, kuramsal kısmı da beni aslında e, çok etkiledi çünkü gördüm ki minyatür sanatın aslında görsel bir şölenin ötesinde aslında e, müthiş bir anlam katmanı içeren görsel dil içeriyor ve ben e, e, bunun merakına düştüm. Bu sebeple de yüksek lisansa başlamaya karar verdim e, minyatür alanında. Ee, ve yüksek lisansta padişah portreleri aslında Levni ve Nakkaş Osman'ın e, padişah portrelerinin karşılaştırmasını yaptım. Yani 16. yüzyıl ve 18. yüzyıl ikisi de kendi içerisinde dönem olarak keskin virajların olduğu bir dönem. İki portre albümünü karşılaştırmak aslında benim yolumu e, iktidar sembolleriyle kesiştirdi bu alanda da çalışınca Türk mitolojisi üzerine derinlikli araştırmalar yapmaya başladım. İktidar sembolleri üzerine yoğunlaşmış olmam devamında doktora çalışmamda da bir temel oluşturdu ve bunun devamının gelmesi gerektiğini düşündüm. Eğer böyle bir iktidar dili varsa bu okumayı en rahat kanuninin resmedildiği minyatürlerde görebileceğimi düşündüğüm için kanuni imgesi üzerine izlek sürmeye iyi düşündüm açıkçası. şu anda 2015'ten beri eee minyatür alanında, geleneksel Türk sanatları minyatür alanında da doktoramı yapıyorum. Ben bitki illüstrasyonu da aldım. resim alanında da eğitim aldım. Tesip alanında da ders aldım hani aslında benim dikkatimi çeken, daha doğrusu ilgimi celbeden bitki illüstrasyonu ve minyatür oldu. Teker teker seçtim, kendi kendime ayıkladım aslında öyle söyleyelim. Ve minyatürde kara, minyatürde ve bitki illüstrasyonunda karar kıldım. Ama hani akademik olarak çalışma oldu. Tabii ki minyatür alanı oldu. Yani benim için minyatür aslında suret ve siret arasındaki salınım hali. Benim için minyatür görsel bir şölen değil. Onun ötesinde aslında anlamlar sirsilesi. Perdeleri aralama serüveni benim için. Anlam perdelerini aralama serüveni hem görsel olarak duyularıma hitap ediyor hem de içerdiği anlam katmanlarıyla da ruhuma hitap ediyor çeşitli şekilde okuma fırsatı imkanı sa sağlıyor bana. Farklı bir görsel dili tecrübe etme biçimi bana göre miyodur. Kendi ruhumun fotoğrafını çekip e, hangi yüzeyse o, o yüzeye geçirmeyi tercih eder oldum. E, ve şimdi ben dönüp baktığım zaman e, çalışmalarıma iki zıt duyguların var olduğunu görüyorum. Ya sükunet, sükün bir deniz ya da dalgalı bir fırtınalı bir denizi görüyorum ben yaptığım çalışmalarda. Katmanlı, ...anlamları içermiş olması, o perdeleri aralanmak, açıldıkça açılan e, anlamlar silsilesi çok etkiledi. Bazen mesela bakıyorsunuz çok basit bir tasarım diyorsunuz ama sonrasında okumaya başladıkça... ...o kadar derinlikli bir mana e, katmanı içerdiğini görüyorsunuz ki utanıyorsunuz kendinizden. Ben özellikle... E, İşin kuramsal kısmına girdikten sonra beni daha çok etkileyen görsel kısım değil de anlatımı, yani içerisinde sakladığı, gizlediği anlamlar. Ben şey şöyle düşünüyorum, hakikat hep mahçuptur, sıkılgandır, kaçar, yakalayamazsınız. Yani tam yakaladım dersiniz kaçar. Yani ben minyatürde o kısmı çok sevdim. Tam yakaladım diyorsunuz. Ah tamam aldım diyorsunuz. Sonra bir bak ah orada başka bir şey var. Oraya erişince başka bir şey buluyorsunuz. Bu müthiş bir seri ben. Bakışlar geçmişe ama adımlar ileriye dönük olmalı ve e, içerisinde patlayana kadar tüm zamanların içerisinde yer aldığı bir görsel şölen olmalı. Herhangi bir sanatı icra ederken öncelikle olmazsa olmaz kendi iç sesiniz bence. Minyatür sanatı aslında bir soluk taşıyıcısı. Geçmişi gününe gününü de bir sonraki sürece taşıyabilecek bir ortak soluk, o çizgiyi anlamlı kılan, aslında sizin ona yüklediğiniz anlam. Eğer anlamdan yoksunsa, sadece görsel bir şölen olarak kalır. Minyatür sanatının UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine alınması heyecan verici bir durum süreci beraber takip edeceğiz aslında. Hani şu an ne olacak, ne bitecek bilemiyoruz. Böyle bir eğitim alınacaksa e, muhakkak e, Türk mitolojisine dair bir ders almaları, Türk kültürüne dair dersler almaları, sanat tarihi öncelikle yani ben şöyle düşünüyorum. E, açıkçası doğu ve batı arasında böyle keskin bir sınır yok. Dolayısıyla doğru bir okuma yapabilmek için genel olarak sanat tarihine vakıf olabilmek lazım. Arkadaşlarımız eğer minyatür icra edeceklerse sanat tarihi dersi muhakkak almalılar. Yani bence felsefede Felsefe alanında da eğitim almalılar çünkü bu düşünsel bir süreç. Sanat kuramı dersleri de almalılar. Yani bir eser nasıl okunur. Ee, açıkçası ben 7 senedir de sanat kuramı üzerine ders alıyorum ve e, o dersler bende e, müthiş bir e, beyin açılması sağladı ve hani Doğu ve Batı sanatı arasında evet ben de hiçbir zaman bu kadar keskin bir duvar olmadığını biliyordum ama hani aldığım bu derslerle birlikte somut bir şekilde e, bunu örnekleme imkanı da buldum. kişisel bir sergi düşünüyorum açıkçası. Tabi yani benim sadece sanatsal yani sanatçı tarafım yok. Yani akademik kısmım da var. Dolayısıyla bu ikisini sentezleyecek bir şeyler yapmak istiyorum. Yani sonrasında da aslında bu kuramsal okumalarım yani minyatür okumalarına dair yaptığım çalışmaları e, iki kapak arasına koymak istiyorum. Aslında tezlerimle birlikte iki kapak arasındalar ama e, okuyucuyla buluşturabileceğim başka bir formatta e, vücuda getirmek istiyorum açıkçası. thank you